Artık Sivrihisar e, Türkiye'nin değil dünyanın bir değeri oldu. Tabii ki bize gelen ziyaretçimiz yurt dışı ve yurt içinden misafirlerimiz geliyor. Hele yaz dönemlerinde gurbetçilerimiz daha da fazla rağbet gösteriyor. Sivrihisar her yönüyle e, yaşanılacak, görülecek ve e, tarihin içerisinde e, kendini bulabileceği bir ilçe haline gelmiş oldu. Ki e, her şeyden önce bizim Sivrihisar'ımızın e, tarihi sokakları var, tarihi konaklarımız var. E, Türkiye'nin ilk e, kilim müzemiz var, kilisemiz var, saat kulemiz var. Yani saymakla bitmez. Yaşanılacak, gelinecek, görülecek ve yaşanılacak diyorum.
Buraya ikinci kez gelişim. Ee, ilk geldiğimde bir e, toplu ekiple gelmiştik. Daha detaylı gezmek için kız arkadaşımla beraber geldim. Camiyi ve kiliseyi gezdik şu anda.
Şu an nereye gidiyorsun peki?
Şimdi teras, cam teras oraya çıkıyoruz. Ee, tarihi dokusu bence harika. Şehir çok bozulmamış. Ee, bence Eskişehir kadar yapay da değil. Ma- Yani Eskişehir yapay bir yer bana göre. Ee, Sivrihisar bu konuda daha e, gözde. Evet.
Akçay, Edremit Akçay'dan geliyorum. Turistik yeri gezelim dedik. Gönül Dağı'nı gezdik. Çok beğendik, çok güzel. İnsanlar da güzel. Ya o zamanla bu zamanlar arasında çok fark var tabii. Caddeler olsun, sokaklar olsun, evler olsun. E, bu aşağıda bir ballı gözlemeci var. O daha güzel. Herkese tavsiye ederim giderken uğramalarını.
Gelmesi gerekiyormuş ışığın. Sen biliyorsun zaten abi. Benden daha iyi biliyorsun. Bu küçükmüş ya. Ben zannettim ki büyük bir şey.